Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Bugün bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle tavuklarıma bakayım. Kümes yaptım. Çok da güzel olmadı ama olsun. Elimde olan tahtalar kadarıyla yaptım. Şöyle bir tavuklara çevireyim. Bakalım neler var neler yok. Şu tavuklarımız burada, yem su verdim. Horoz da orada. Kazlarımız da güneşin keyfini çıkarıyor. Samsun'da bugün hava masmavi güneşli. Suyu koydum. Şöyle habeş yatıyor. Demin çıkarmıştım. Kümesi yıktım gördüğünüz gibi. Beyaz tavuğumuz da burada. Kızımız da burada yatıyor. Kazımız da burada kalktı. Geri yattı. Şurada da bir fol yumurta olması lazım. Bakın. Şöyle. Erkek kazımız da burada. Bir fısıltısını duymasın. Hemen geliyor. Ve tabi bekçisi. Evet, tavuklarımızın durumu böyle. Gürkümüzü falan da göstereceğim. Kazımız burada. İnşallah kalkmaz. Habeşe geçeceğim ama kalkar büyük ihtimalle. Kalkma. Kalkma kızım. Kalktı. Neyse onlar geri gelir. Oluğu temizleyeceğim. Çok pislendi. Şöyle. Ya da şöyle. Habeşimiz de burada yatıyor güzel gene. Evet, kazımız geldi. O zaman şuradan çıkalım biz de. Telden belli atlayalım. Kazımızın keyfini bozmayalım. Evet arkadaşlar. Böyle çok da güzel olmamış. Olmadı ama şöyle kapıyı da menteşeli yaptım. Ya gürkümüz veya tavuklara bir sığınmalık yağmurda falan. Ne olursa olsun şöyle. Şöyle yaptım. Çok da şey değil. Boyayabilirim veya yıkıp daha da yenisini yapabilirim. Şu anda bu var. Böyle. Bayrağımız da burada. Şöyle kümes. İsterseniz şöyle bir büyük tavuğumuza geçelim. Şöyle. Kızımız da burada. Kızımızın 8 günü kaldı. Şu anda 8 gün. Hala döl kontrol videosu yapmadık. Ne zaman yaparım bilmiyorum. Yapmaya da bilirim. Yumurtaları da burada, rahatsız etmek de istemiyorum. Şöyle altından çekerek tavuğumuzu böyle O zaten kendi yumurtalarını alır altına. Yemisi burada, yemi az kalmış. Yemini de dolduracağım şimdilik. Şöyle kapatalım kapağını. Samsun'da hava güneşli arkadaşlar. Çiçekler açtı. Böcekler çıktı ortaya. Şöyle. Horozumuz da burada. Bahçeyi de sürdük. Zaten gördüğünüz gibi. Evet, kazımız. Kazlara leğen aldım. O leğeni de koyacağım. Böyle bir kümes yandan. Üstüne de artan tahtaları, kötekleri falan koydum. Şimdi bu kazımızın yaptığı tam bir yani arsızlıktan başka bir şey yok. Bakın kovayı ısırıyor. Tavukların su kovasını düşürüyor. Suyu çamurluyorlar. Oraya ayrıyetten su koyuyorum. Oluğu temizliyorum. Bir gün, iki gün, en fazla 2 günde pisleniyor oluk. Taş ne varsa. İşte kazınızın yeri de temiz olmalı. Ben vaktim olmadığından oluğu temizleyemedim. Ama temizleyeceğim şimdilik. Eve gidip çizmelerimi giyip tavuklarımız burada. O suyu mesela şu an çoğunu döktü. O bakır doluydu, küçük bakır. Hep dökmüş. Yarıda. Yarıda kalmış. Kazımız da böyle. Habeş horozumuz da orada. Böyle. Tavuklarımızın keyfi iyi. Böyle. Horozumuz gidiyor. Habeşimizi azıcık eşelendirdim. Tavuklarınız gürkse eğer, ben evin altına yatırdım ama yani buradaki olan tavuklarım için söylüyorum. Bahçede yani tavukların yanında olan ahırdakiyle habeş için. Bunları salın yani sabah en fazla 15 dakika, 10-15 dakika salın. Kül veya kum vesaire yumuşak toprak kendini eşelesin. Biraz bitlerini döksün oraya. Bit olur gürk tavuğunda ne olursa olsun. Mesela Habeş'te olabilir. Hemen gitti. Deponun arkasındaki yerde eşindi. Bu tavuğumuz da her sabah çıkıyor. Kuma gidiyor. Kumda eşeleniyor. Bir 10 dakika ot yiyor, 2-3 tane geliyor. Geri yatıyor, çıkıyor. Ben hiç ellemiyorum. Öyle yumurtalar da soğumuyor zaten. Sıcak ılık oluyor. Böyle kazımızda.
Kazımız da böyle yüzdü, suyu kirletti, bitirdi, akıttı. Zaten onların o beyaz kaptaki koyduğum suyu kirletiyorlar. O kirli su da aşağı akmıyor. Aşağı aksa daha iyi olacak ama oluğa doğru akıyor. Oluk da ondan da pisleniyor. Böyle. Artık Ramazan günündeyiz. Havalar çok sıcak Samsun'da. Havalar sıcak. Yaz günü gibi yaz geldi. Böyle tavuklarımız. Öbür gürklerimiz de evde. Şu anda eve gitmeyeceğim için göstermiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bakın. Bakın. Nasıl akıla bakın akıla. Ağzıyla kaldırıyor gövdelerini ıslamak için. Ağzıyla kovayı kaldırıyor, gövdelerini ıslamak için yapıyor. Bakın. Bakın şuna. Bakın. Sırf gövdelerini ıslamak için. Şimdi Ferik kaz yer vermedi ona. Onu kaldırmak istemedi. O orada yüzdü. Her tarafını yıkadı, çimdirdi. Ama bu yapamadığı, yüzemediği için şimdi kovayla bir şey var alacağı. Bakın. Böyle kümes. Bir kümes daha. Gürklerimiz ya veya gürk olursa gürk yatırmam da gürk civcivleri çıkarsa oraya koyacağım. Evet. Oğlumuz da burada, Memati. Tavuklar burada. Kovayla görüyorsunuz bakın. Aha. Hepsini döktü neredeyse. Az bir şey kaldı. Zaten bütün gün burada değilim ben. Sabah 7.30'da okula gidiyorum. Öğlen de okuldan geliyorum. Bir yem su verip direkt eve gidiyorum. Size de böyle videolar çekiyorum. Beğenirsiniz inşallah. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı. Paylaşırsanız daha çok abonelerimiz artar. Destekleriniz çoğalır. Ben de seviniyorum bu şeyde, bu halde. Abonelerimiz arttıkça, beğenilerimiz arttıkça. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Burada videoyu sonlandırayım. Kanalıma yine söyleyeyim. Kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Herkese Samsun'dan selamlar.